Hiç kimse müdahalede bulunmadı. Ne Merkez Bankası, ne dolaylı yoldan. Hiçbir şekilde müdahalede bulunmadı.
Kamu bankaları
Hiçbir şekilde, dolaylı dolaysız hiçbir şekilde müdahalede bulunulmadı.
muhalefet var diyor bu ısrarla.
Yok. Yani ben de yok diyorum. Şimdi o var diyorsa gitsin kanıtlasın. O gece hiçbir şekilde bir müdahalede bulunulmadı. Vatandaş kendisi. İnternet sitelerinin birçoğu kilitlendi. Parasını, ya enteresan bir şey oldu gerçekten. Bir yarışa girdiler ve dövizlerini bozmak için ellerinden gelen gayreti gösterdiler. Şimdi peki 18 liradan 12 liraya, 11 liraya bir döviz fiyatı 3 ayda geldi, bu performansı bir gece nasıl kaybedebiliyor? Çok basit. Köpüğü üflerseniz köpük dağılır.
Yani köpük olduğu için diyorsunuz.
Ve küçük rakamlarla. Bir tanesi çıkmış çok akıllı ya, 40 milyar dolarla yaptı diyor. Ya 40 milyar doları ver bize bari. Bir başkası da diyor ki 7 milyar dolarla yaptı. Yok böyle bir şey. O kadar sığ bir piyasa ki tamamen insan psikolojisi ve bunu söylediğim zaman da içeriden oldu bunlar. Bazen bana diyorlar ki dış saldırılarda ne oldu? Ya biz dış saldırı yapacak bütün yolları kapattık. Çok net bir şekilde işimizde hakimiz. Neyin nerede nasıl yapıldığını çok iyi biliyoruz. Bizi algı operasyonuyla ve köpüğü köpürttükçe attıkları adımlar özellikle de siyasal aktörlerin, trollerin ve bir takım, yani bu ülkeyi iktidarı sevmemek ayrı bir şey, ülkeyi sevmemek ayrı bir şey. İktidarı sevmemenin ülkeyi sevmemeye kadar dönüştürüldüğü kişilerin geliştirdiği bir şeydi. Ve yıkıldı gitti.
Sayın Bakan ben şunu anlamıyorum ya, bir ülkede ya siz Hazine ve Maliye Bakanısınız, diyorsunuz ki 20 Aralık gecesi kura hiçbir müdahalede bulunulmadı. Bunu ısrarla söylüyorsunuz. Tamam, size inanmak istiyoruz. Ama muhalefet diyor ki ya bulunuldu diyor. Rakamlar ortaya atıyor. Bu işin içinden çıkmak mümkün değil mi? Teknik olarak soruyorum. Bilmiyorum ben. Yani bunun mesela al kardeşim bulunulmadı diyecek bir kanıtı var mıdır?
Var. Belli bir süre sonra bunlar açıklanıyor zaten. Yani o gün Merkez Bankası ya da dolaylı olarak Merkez